Neyse ben de işe geldim ya. Neyse artık işime gireyim. Ah. Arabamı da park ettim köşeye. Sıkıntı yok yani. Neyse ben de içeriye gireyim. Aa, bu kim be? Allah'ın fakiri. Senin burada ne işin var? Git buradan. Pis fakir. Git kendine simit al doyur kendini. Abi ben dilenci değilim. Sadece yemek yemeye gelmiştim. Ne yapayım, ister dilenci ol ister olma. Git hemen buradan. Tamam, sen göreceksin, seni şikayet edeceğim. İstediğin kadar şikayet et, yürü git. Hala burada mısın sen? Yürü git dedim sana. Neyse ben de içeriye gideyim. Allah'ın fakiri gitsin kendisini simidiyle doyursun ya. Çocuklar, Ahmet geldi mi? Alın size şöyle kolanızı doldurayım. Şöyle içeceklerinizi doldurayım. Hop. Tamam buyurun, bu da sizin pizzanız, kolanız, ayran ve dürümünüzü de verdim. Neyse, bu dışarıdan gelen drift sesi de ne be? Egzoz patlıyor sanki. Bugün işler de çok yoğun ya. Bu kimin arabası? Çok güzel. Buyurun efendim, buyurun. Yemek yemeye mi geldiniz? Hemen lütfen park edin arabanızı. Sizin için özel masa ayar... <gasps> Beni tanıdın mı? Sen bu kadar pahalı arabayı nereden buldun? Orayı karıştırma. Ben sadece tamirciydim. Bu araba benim de aslında. Sadece acıkmıştım. Tamir ederken o arabayla geldim. İçeriye geçip yemek yemek ister misiniz? Senin yemeğini yemem. Onurumla, gururumla, kendi simitimle gidip yerim ben yemeklerimi. Haydi eyvallah. Beyefendi. Gitme lütfen, gitmeyin lütfen. Yemek yiyin lütfen. Oh, neden ön görüşlü davranıyorum ben ya. Neyse bari ben de işler çok kesat, arabamı tamire çıkarayım. Üf, arabamı satılığa çıkaracağım mecbur. 5 milyon. Normalde 10 milyon ama millet alsın diye. Üf, ne yapacağım ben ya? Neyse şunu koyayım hızlıca. Şöyle 5 milyon.
5 milyon. Tamam, koydum arabama. Ama kimse gelmiyor, neyse. Sıkıntı olmaz, beklemekten fayda gelmez. Zarar gelmez, yanlış söyledim. Bu kimin arabası? Evet, bu arabayı arabamı almak ister misiniz? Beni hatırladın mı? Tabii hatırladım seni de. Arabamı alır mısın? Senin arabanı almayacağım. Yani alacağım. Sen 5 milyona koymuşsun. Ben alacağım 40 milyona. Tabii alabilirsiniz ya. O zaman gel evrakları halledelim. Tamam hadi olur. Hadi gidelim. Sizin için çok teşekkür ederim lütfen. Hadi artık notere gidelim. Notere gidelim. Ben senin arabanla gideceğim, haberin olsun. Tamam. Ben size o arabayla geleceğim. Neyse şuraya park edeyim de bekleyeyim onu bari. Allah'a şükür işler bitti ya. Neyse ben gidiyorum. Dur. Efendim. Ben seni götüreceğim. Bin arabaya. Tamam. Teşekkür ederim. Sen bana ettin ama ben sana etmeyeceğim kardeşim. Bin arabaya. Adamlarıma söylerim. Arabamı çeksinler. Sonra birisi çarpar. Çarpsa da bir şey olmaz. Kendim öderim parasını. Çok teşekkür ederim sizden. Bir şey değil. Sen bana ettin ama ben sana etmedim. Abi bu arada işler de çok kesat ya. Tamam. Senin için buraya 100 milyon dolar bağış yapacağım. Ne? Görüşürüz.